Şubat iki bin bir. Türkiye ekonomisi tarihin en büyük dönüm noktalarından birini yaşadı. Bir gecede döviz kuru fırladı, faizler tavan yaptı ve bankacılık sektörü kökten yeniden yapılandırıldı. Peki ne oldu da bu noktaya gelindi? İşte bu video serisinde size tam olarak bunu anlatacağım. iki bin birdeki büyük ekonomik dönüşüm nasıl gerçekleşti? bin dokuz yüz doksanların hangi yapısal sorunları bu dönüşümü kaçınılmaz kıldı? Hangi reform programı uygulandı ve sonuçları ne oldu? yirmi dört yıl sonra bugün, o günlerden hangi dersleri çıkarabiliriz? Bu ilk bölümde fırtınanın habercisi olan bin dokuz yüz doksanların ekonomik yapısını mercek altına alacağız. İkinci bölümde iki bin yılı programını ve beklentileri göreceğiz. Üçüncü bölümde o meşhur Şubat iki bin bir krizinin perde arkasını analiz edeceğiz. Son bölümde ise uygulanan reform programını ve sonuçlarını birlikte değerlendireceğiz. Bu serideki tüm bilgileri Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası arşivleri, akademik araştırmalar ve resmi raporlardan derledim. Ekonomik tarihin bu kritik dönemini birlikte analiz etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. iki bin bir krizini tam olarak anlamak için zaman makinesine atlayıp bin dokuz yüz doksanlara gitmemiz gerekiyor. Bu dönemin ekonomisini dört temel başlıkta özetleyebiliriz. Birincisi yüksek enflasyon. bin dokuz yüz doksanlar boyunca Türkiye adeta bir enflasyon canavarıyla boğuştu. Rakamlara bakalım. bin dokuz yüz doksan yılında enflasyon yüzde altmışı geçmişti. doksan beşte yüzde yetmiş altıyı, doksan sekizde ise neredeyse yüzde yetmişi gördü. iki bin yılına geldiğimizde bile enflasyon hala yüzde otuz dokuz seviyesindeydi. Peki bu ne demek? Bu, cebinizdeki paranın, bankadaki tasarrufunuzun sürekli erimesi demekti. Böyle bir ortamda kimse uzun vadeli yatırım yapamaz, geleceğe dair sağlıklı planlar kuramazdı. Gelir dağılımı da giderek bozuluyordu. İkinci temel özellik, kamu maliyesindeki devasa dengesizlikti. Basitçe söylemek gerekirse, devletin geliri giderini karşılamıyordu. Bunun üç temel nedeni vardı. Birincisi, vergi gelirleri yetersizdi. Kayıt dışı ekonomi çok yaygındı ve vergi toplanamıyordu. İkincisi, kamu harcamaları çok yüksekti. K İ T olarak bilinen kamu iktisadi teşebbüsleri sürekli zarar ediyor ve bu zarar hazine tarafından karşılanıyordu. Üçüncüsü ise devlet sürekli artan maliyetlerle borçlanmak zorundaydı. Bu borçlanma maliyetleri inanılmaz seviyelere ulaşmıştı. Düşünün, bin dokuz yüz doksan dört yılında devletin borçlanma faizi ortalama yüzde yüz seksen, doksan dokuzda yüzde yüz on, iki bin yılında bile yüzde kırk seviyelerindeydi. Bu yüksek faizler bütçenin çok büyük bir kısmının sadece faiz ödemelerine gitmesine neden oluyordu. Devlet borçlanıyor, borcun faizini ödemek için daha fazla borçlanıyordu. Kendi kendini besleyen bir sarmal oluşmuştu. Üçüncü sorunlu alan bankacılık sektörüydü. Sektörde ciddi yapısal problemler vardı. Kamu bankaları, yani Ziraat Bankası, Halk Bankası gibi kurumlar, geri ödenmeyen ve görev zararı olarak adlandırılan krediler yüzünden büyük operasyonel zorluklar yaşıyordu. Özel bankalarda da durum pek parlak değildi. Bazı bankalar büyük holdinglerin bir parçasıydı ve kendi grup şirketlerine riskleri düşünmeden bol keseden krediler veriyordu. Risk yönetimi mekanizmaları çok zayıftı. Kısacası bin dokuz yüz doksan dokuz yılına gelindiğinde bankacılık sektörü batık kredilerle dolu, oldukça hassas ve kırılgan bir yapıdaydı. Dördüncü ve son olarak döviz kuru politikası. Türkiye o yıllarda sürünen parite denilen bir sistem kullanıyordu. Sistem şöyle işliyordu. Merkez Bankası döviz kurunun her gün çok küçük miktarlarda artmasına izin veriyordu.
Buradaki amaç kur artışını öngörülebilir kılarak enflasyon beklentilerini kırmaktı. Mantık basitti. Eğer kur artışı sınırlı kalırsa ithal ürünlerin fiyatı çok artmaz, bu da genel enflasyonu dizginler. Ama bu sistemin ölümcül bir riski vardı. Eğer Türk lirası olması gerekenden daha değerli hale gelirse, yani kur baskılanırsa ihracat yapmak zorlaşır, ithalat ise patlar. Bu da dış ticaret açığına neden olur. Merkez Bankası bu durumda kuru tutabilmek için sürekli döviz rezervlerini satarak piyasaya müdahale eder. Peki, ya rezervler tükenirse işte o zaman sistem çöker. Ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılına geldik. Bu yıl tam bir dönüm noktası oldu. Ağustos ayında Marmara bölgesini vuran o korkunç deprem yaşandı. on yedi binden fazla insanımız hayatını kaybetti. Ekonomi durma noktasına geldi. Zaten zor durumda olan ekonomi bu büyük felaketle daha da ağır bir darbe aldı. Hükümet artık bir şeyler yapılması gerektiğini anlamıştı ve Uluslararası Para Fonu yani I M F ile yeni bir ekonomik program için görüşmelere başladı. Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda üç yıllık bir standby anlaşması imzalandı. Özetle bin dokuz yüz doksanlar, Türkiye ekonomisi için yüksek enflasyonun, devasa bütçe açıklarının, kırılgan bir bankacılık sektörünün ve riskli kur politikalarının biriktiği oldukça zorlu bir on yıldı. İşte tüm bu yapısal sorunlar iki bin yılına girerken adeta patlamaya hazır bir saatli bomba gibi çözüm bekliyordu. Türkiye'nin en çalkantılı dönemlerinden birine, iki bin yılına ve meşhur I M F programına dalıyoruz. doksanlı yılların sonunda Türkiye'nin durumu pek parlak değildi. Enflasyon yüzde yetmişlere dayanmış, devlet sürekli borçlanıyordu ve bankacılık sektörü ciddi sorunlarla boğuşuyordu. Üstüne bir de bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Büyük Marmara depreminin yarattığı ekonomik yük binmişti. İşte bu ortamda Türkiye, Uluslararası Para Fonu'nun yani I M F'nin kapısını çaldı ve üç yıllık bir stand-by anlaşması imzaladı. Programın temel hedefi çok netti: enflasyonu düşürmek. Peki ama nasıl? Anahtar strateji, döviz kuru çıpası olarak bilinen bir yöntemdi. Mantık şuydu: Merkez Bankası bir yıl boyunca dolar kurunun her ay ne kadar olacağını önceden ilan edecekti. Mesela Ocak'ta dolar beş yüz kırk bin lira, Şubat'ta beş yüz elli bin lira olacak gibi. Bu sayede piyasadaki belirsizlik azalacak, insanlar ve şirketler geleceğe dair beklentilerini bu kura göre ayarlayacak ve enflasyon düşüşe geçecekti. Tabii ki bu tek başına yeterli değildi. Yanında sıkı bir maliye politikası, yani kemer sıkma, maaş artışlarının enflasyon hedefine göre yapılması ve bankacılık gibi alanlarda yapısal reformlar da vardı. Program iki bin yılının Ocak ayında büyük umutlarla başladı ve ilk altı ay gerçekten de bir bahar havası estirdi. Aylık enflasyon yüzde dördün üzerindeyken Haziran ayında yüzde yarımın altına indi. Devletin borçlanma faizleri yüzde yüzden yüzde kırklara geriledi. Ekonomi canlanmaya başladı, hatta yabancı yatırımcıların ilgisi arttı ve borsa yükseldi. Yüzeyde her şey harika görünüyordu. Ancak suyun altında tehlikeli akıntılar birikmeye başlamıştı. Peki neydi bu sorunlar? Birincisi cari açık patlaması. Önceden belirlenen ve yavaş artan kur yüzünden Türk lirası değerli kalıyordu. Bu da ithalatı ucuz, ihracatı ise pahalı hale getiriyordu. Sonuç? İthalat coştu, ihracat yerinde saydı ve Türkiye'nin döviz açığı hızla büyüdü. bin dokuz yüz doksan dokuzda sadece bir nokta dört milyar dolar olan cari açık, iki binin ilk altı ayında şimdiden beş milyar doları geçmişti. İkinci sorun, Bir tüketim çılgınlığıydı. Düşen faizler ve istikrar beklentisi insanları harcamaya teşvik etti. Kredilerle arabalar, ev eşyaları alındı. Bu, ekonomiyi kısa vadede canlandırsa da sürdürülebilir bir durum değildi. Üçüncü ve belki de en kritik sorun ise bankacılık sektöründeki kırılganlıklardı. Programın vaat ettiği reformlar çok yavaş ilerliyordu. Batık kredilerle dolu, sermayesi zayıf bankalar hala sistemin içindeydi ve adeta bir saatli bomba gibi bekliyorlardı. Ve o bomba Kasım iki binde patladı. Bazı özel bankaların mali durumunun ne kadar kötü olduğu ortaya çıkınca piyasada bir panik havası başladı. Bankalar kim sağlam kim batık belli olmadığı için birbirlerine borç vermeyi kesti. İşte buna likidite, yani nakit sıkışıklığı diyoruz. Gecelik faizler bir anda yüzde iki yüzlere fırladı. Merkez Bankası piyasaya para vererek durumu sakinleştirmeye çalıştı ama bu sırada rezervleri hızla eridi. Birkaç günde milyarlarca dolar buhar oldu. İşte tam bu noktada I M F tekrar devreye girdi ve on milyar dolarlık acil bir ek kredi paketiyle yangını söndürdü. Bu müdahale piyasaları geçici olarak sakinleştirdi ve programın tamamen çökmesini engelledi. Böylece iki bin yılı ilk yarısı umut dolu, ikinci yarısı ise kriz sinyalleriyle geçen bir yıl olarak tarihe geçti. Program ayakta kalmıştı ama çok kırılgan bir denge üzerindeydi ve Türkiye iki bin bir yılına bu kırılgan dengeyle girdi. Peki sonra ne oldu? O denge nasıl bozuldu ve Türkiye tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden birine nasıl sürüklendi? Kasım iki bin krizini Uluslararası Para Fonu'nun desteğiyle atlatmıştık ama iki bin bir yılına çok kırılgan bir dengeyle girdik. Şimdi o meşhur anayasa kitapçığı krizine ve kara salıya giden süreci adım adım inceleyelim. iki bin bir yılına girdiğimizde ekonomik göstergeler hem iyi hem de kötü sinyaller veriyordu. İyi tarafı enflasyon iki bin yılını yüzde otuz dokuzla kapatmıştı. Hedefimiz yüzde yirmi beşti ama bir önceki yılın yüzde altmış sekizlik enflasyonuna göre bu büyük bir başarıydı. Ekonomi de yüzde altı virgül bir gibi harika bir oranda büyümüştü. Ama madalyonun bir de diğer yüzü vardı. Cari açık, yani döviz açığımız dokuz virgül dokuz milyar dolar gibi tehlikeli bir seviyeye ulaşmıştı. Bankacılık sektörümüz hala kırılgandı ve Merkez Bankası'nın rezervleri Kasım şokunda erimişti. Ocak iki bin bir ayına geldiğimizde piyasalardaki huzursuzluk iyice arttı. Herkes aynı soruları soruyordu. Bu devasa cari açık sürdürülebilir mi? Başka bankalar da batacak mı? Koalisyon hükümeti içindeki anlaşmazlıklar ekonomik programı raydan çıkarır mı? Bu endişelerle birlikte faizler tekrar yükselmeye, insanlar dövize yönelmeye başladı. Merkez Bankası kuru sabit tutmak için sürekli döviz satıyordu ama her satış değerli rezervlerimizi biraz daha tüketiyordu. Şubat ayının ilk yarısında tansiyon iyice yükseldi. Yabancı yatırımcılar hızla Türkiye'den çıkmaya, Türk lirası varlıklarını satmaya başladı. Merkez Bankası kuru savunabilmek için günde yüz iki yüz milyon dolar rezerv harcıyordu. Faizler yüzde ellilere altmışlara fırlamıştı. Piyasalar adeta nefesini tutmuş, bardağı taşıracak o son damlayı, o tetikleyici olayı bekliyordu. Ve o olay on dokuz Şubat iki bin bir pazartesi günü yaşandı. O gün Çankaya Köşkü'nde Milli Güvenlik Kurulu toplantısı vardı. Toplantıda Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında özellikle yolsuzlukla mücadele konusunda sert bir tartışma yaşandı.
Başbakan toplantıdan sonra kameraların karşısına geçip meşhur anayasa kitapçığını fırlattığı olayını anlattı. Medya bu durumu anında siyasi kriz olarak manşetlere taşıdı. Zaten diken üstünde duran piyasalar için bu siyasi istikrarsızlığın en net işaretiydi. O akşam tüm haber bültenleri bu konuyu işlerken ekonomi çevrelerinde panik çanları çalmaya başlamıştı. Ve geldik yirmi Şubat iki bin bir, yani tarihe geçen adıyla Kara Salı'ya. O sabah piyasalar açılır açılmaz bir satış tsunamisi başladı. Borsa İstanbul güne yüzde beş düşüşle başladı. Dolar talebi o kadar yoğundu ki Merkez Bankası'nın satışları yetersiz kalıyordu. Öğle saatlerine doğru borsadaki kayıp yüzde on ikiyi buldu. Faizler bir gecede yüzde iki bin beş yüzlerden yüzde dört binlere fırladı. Merkez Bankası sadece birkaç saat içinde milyarlarca dolar rezervini tüketti. Öğleden sonra ise tam bir panikti. Herkes elindeki lirayı dolara çevirmeye çalışıyordu. Borsa günü yüzde on sekiz düşüşle kapattı. Bir gün önce altı yüz seksen bin lira olan dolar dokuz yüz elli sekiz bin liraya fırlamıştı. Yani bir günde yüzde kırk artış. Gecelik faizler ise akıl almaz bir şekilde yüzde yedi bin beş yüzü gördü. O akşam saatlerinde Merkez Bankası pes etti ve kritik kararı açıkladı. Artık sabit kur sistemini savunamayız, dalgalı kura geçiyoruz. yirmi bir Şubat sabahı yapılan resmi açıklamayla Türkiye, liranın değerinin piyasa tarafından belirleneceği dalgalı kur rejimine geçti. Bu ne demekti? Artık doların gidebileceği bir sınır yoktu. O gün dolar bir milyon liraya dayandı ve hafta içinde bir milyon yüz bin lirayı aştı. Sadece üç gün içinde Türk lirası, dolar karşısında yüzde altmış değer kaybetmişti. Krizin ilk etkileri yıkıcı oldu. on sekiz banka iflasın eşiğine geldi ve birçoğuna el konuldu. Dövizle borçlanan binlerce şirket battı, milyonlarca insan işsiz kaldı. Halk fiyatlar daha da artacak korkusuyla marketlere koştu. Döviz bürolarının önünde uzun kuyruklar oluştu. on dokuz yirmi bir Şubat arasındaki o üç gün Türkiye ekonomisi için bir devrin sonuydu. Sabit kur rejimi çökmüş, bankacılık sistemi iflas etmiş ve ülkenin acilen yeni bir ekonomik programa, yeni bir çapaya ihtiyacı doğmuştu. Peki bu enkaz nasıl kaldırıldı? Kemal Derviş nasıl ve neden göreve getirildi? Güçlü ekonomiye geçiş programı neleri içeriyordu ve Türkiye bu krizden hangi dersleri çıkardı? Şubat iki bin birin son günleri, Türkiye tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden birinin ortasında acil bir çıkış yolu arıyordu. Hükümet danışmanları tek bir isimde birleşti: Kemal Derviş. Peki kimdi bu Kemal Derviş? O dönem Dünya Bankası'nda başkan yardımcısı olarak görev yapan, uluslararası alanda tanınan saygın bir ekonomistti. Geçmişte Türkiye'de Devlet Planlama Teşkilatı'nda da çalışmış, Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası gibi kurumlarla güçlü ilişkilere sahipti. Mart başında beklenen telefon geldi. Başbakan Bülent Ecevit, Derviş'i arayarak ona ekonomiden sorumlu Devlet Bakanlığı görevini teklif etti. Derviş bu zorlu görevi kabul ederek on beş Mart'ta Türkiye'ye geldi ve hemen işe koyuldu. Vakit kaybetmeden ekibini kuran Derviş, sadece üç hafta içinde Türkiye'nin kaderini değiştirecek kapsamlı bir program hazırladı. dört Nisan iki bin bir'de kamuoyuna Güçlü Ekonomiye Geçiş Programı adıyla duyurulan bu planın hedefleri netti. Ekonomik istikrarı sağlamak, çökmüş bankacılık sistemini yeniden ayağa kaldırmak, kamu maliyesinde disiplini sağlamak, yapısal reformları hayata geçirmek ve ekonomiyi yeniden büyüme rotasına sokmak. Programın en acil ve en can alıcı bölümü bankacılık sektörüydü.
Ziraat, Halk ve Emlak Bankası gibi kamu bankalarının bilançoları temizlenecek, batık kredileri devlet üstlenecek, sermayeleri artırılacak ve profesyonel yönetimlere devredilecekti. Bu operasyonun tahmini maliyeti yirmi beş milyar dolardı. Özel bankalarda ise durum daha da vahimdi. on sekiz bankaya el konulmuştu. Bu bankalar tasarruf mevduatı sigorta fonuna devredilerek satılacak veya tasfiye edilecekti. Buradaki maliyet ise otuz milyar doları buluyordu. Toplamda elli beş milyar dolarlık devasa bir fatura. Bu rakam, o günkü Türkiye'nin milli gelirinin neredeyse yüzde otuzuna denkti. Programın ikinci ayağı mali disiplindi. Kamu harcamaları sert bir şekilde kısılacak, vergiler artırılacak ve bütçede faiz dışı fazla hedeflenecekti. Bu, devletin borçlanmadan kendi gelirleriyle giderlerini karşılaması anlamına geliyordu. Üçüncü ve belki de en kalıcı etkiyi yaratan bölüm ise yapısal reformlardı. Nisan iki bin birde yapılan yasa değişikliğiyle Merkez Bankası bağımsız hale getirildi. Artık temel hedefi fiyat istikrarıydı, hükümete borç veremeyecek ve döviz kuru politikasını kendisi belirleyecekti. Bu, Türkiye ekonomi tarihinde bir devrimdi. Ayrıca Türk Telekom, Tüpraş gibi dev kamu kuruluşlarının özelleştirilmesi, vergi sisteminin sadeleştirilmesi ve sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilir hale getirilmesi de planın önemli parçalarıydı. Elbette bu devasa programın uluslararası bir desteğe ihtiyacı vardı. Uluslararası Para Fonu ile yürütülen müzakereler sonucunda Mayıs iki bin birde on dokuz milyar dolarlık yeni bir stand-by anlaşması imzalandı. Dünya Bankası'ndan gelen ek kredilerle birlikte toplam uluslararası destek yaklaşık otuz milyar dolara ulaştı. Peki sonuçlar ne oldu? iki bin bir yılı beklendiği gibi çok zor geçti. Ekonomi yüzde beş virgül yediden fazla küçüldü. İşsizlik yüzde on virgül altıya, enflasyon ise döviz kurundaki artışın etkisiyle yüzde elli dördün üzerine fırladı. Ancak acı reçete işe yarıyordu. Bankacılık sektörü temizlenmiş, kamu bankaları yeniden yapılandırılmış ve Merkez Bankası'nın bağımsızlığı sağlanmıştı. Ve iki bin iki yılıyla birlikte Türkiye ekonomisi adeta şaha kalktı. O yıl yüzde altı virgül dört büyüyen ekonomi, iki bin üçte yüzde beş virgül dokuzluk bir performans daha sergiledi. Enflasyon hızla düşmeye başladı. iki bin dört ile iki bin yedi arasındaki dönem ise altın yıllar olarak tarihe geçti. Ekonomi her yıl ortalama yüzde yedi büyüdü, enflasyon tek hanelere indi, işsizlik azaldı, ülkeye rekor düzeyde yabancı yatırım geldi. Bugün yirmi dört yıl sonra geriye dönüp baktığımızda almamız gereken çok önemli dersler var. Birincisi, makroekonomik dengeler kritik derecede önemlidir. Yapısal sorunların birikmesine izin verirseniz, sistem eninde sonunda çöker. İkincisi, bağımsız bir merkez bankası fiyat istikrarı ve ekonomik öngörülebilirlik için hayati bir kurumdur. Üçüncüsü, sağlam bir bankacılık denetimi şarttır. elli beş milyar dolarlık faturayı unutmayalım. Ve dördüncüsü, mali disiplin uzun vadede ülkenin borç yükünü azaltır, faizleri düşürür ve sürdürülebilir büyümenin önünü açar. iki bin bir krizi milyonlarca insan için acı dolu bir tecrübe oldu. Ancak o dönemde atılan radikal adımlar, Türkiye ekonomisinin sonraki on yıldaki parlak performansının temellerini attı. Peki siz o günleri yaşadınız mı? Kriz sizi nasıl etkiledi? Sizce Türkiye o krizden gerekli dersleri aldı mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Dört bölümlük bu seride benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Ekonomi tarihi ve analizleri ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.